Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Güzel oyuncunun en son yeniliklerini, Instagram hesabından paylaştığı özel fotolarını anında görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, bizler her an sizler için çalışıyoruz. Yorum yazarak, abone olarak bizleri çok mutlu edebilirsiniz. Siz Sıla Türkoğlu'nun rengarenk paylaşımlarını her zaman kanalımda sizler için yayınlıyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.